Biraz yaklaşım alıyor her şey. Ben selfie yapacağım.
Zonguldak Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün faaliyet programında yer alan Özel Spor Atletizm Şampiyonası yapıldı. Karaelmas Kemal Köksal Stadyumu pistinde gerçekleşen yarışmalara katılan sporcular dereceye girmek için mücadele ettiler. Çekişmeli geçen yarışmalar sonunda dereceye girenlere ödülleri verildi.
Ahmet. Ben kapatayım. Ahmet. Ahmet buraya bak.
Türkiye Özel Sporcular Federasyonu İl Temsilcisi Yeliz Görgün, son yıllarda Avrupa ve Dünya şampiyonalarında büyük bir başarı gösterdiklerini söyledi.
Ee, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu İl Temsilcisi Yeliz Görgün ben. Ee, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonumuz e, biliyorsunuz Dünya Kupası'nda da Türkiye'de de inanılmaz dereceler yapmış bulunmakta. Biz de burada Zonguldak'ta bölge şampiyonumuzu bugün gerçekleştirdik. Bölge şampiyonumuz neticesinde yüz metrede küçükler kategorisinde Metehan Güney yüz metrede birinci, iki yüz metrede de birinci oldu. Ahmet Efe Kırış da yine e, U on dört küçükler kategorisinde yüz metrede birinci oldu. E, Asspor Kulübümüz e, gülle atmada beş kiloda Onur Demir dereceye girdi. Yine aynı şekilde Onur, Onur Demir, e, Umut Demir yüz metrede o da kendisi de dereceye girdi. Metehan Arı var bir de Asspor Kulübümüzden. O da yüz metrede U on sekiz kategorisinde, büyükler kategorisinde o da dereceye girdi. Ee, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu özel çocuklarımız için zaten yeterince e, güzel çalışmalar yapmakta. Hmm, bu şekilde de devam etmekte. Amacımız nedir? Çocuklarımızı sosyalleştirmek, çocuklarımızı topluma kazandırmak. Bunun için yapılan çalışmalar için e, Federasyon Başkanımız Birol Bey'e de ayrıca teşekkür ederiz.